İnsanoğlunda öyle haller vardır ki hissedilir ama tarif edilemez. Bunlardan biri de gücün yanına usulca yanaşanların tavırlarıdır. Bu, fani bir varlığın gücüne kendince mantıklı bahaneler bularak yanaşma hissinden kaynaklanır. Psikolojide bu telafi etme olarak ifade edilir. Peki Kur'an-ı Kerim gücün yanında yer alan, değerlerini muktedir olana feda edenlere nasıl hitap eder? Gücün yanında yer alan insanlar işledikleri suçlara makul bahaneler uydurma konusunda kanun tanımazlar. Bir tiyatrocu hassasiyeti ve kıvrak yeteneğe sahip olan bu kişiler toplumda yadırganmamak ve hüsnü kabul görmek için bu sanatı pek ustaca kullanırlar. Aslında bu his maddeye tapmış olmanın, ruhunu Mefisto'ya kaptırmış olmanın verdiği acınası bir histir. Putlaştırılan bu menfaatler kimi zaman deste deste para yığınları, kimi zaman mevki makam sarmalı, kimi zaman da alkışlanma hazzı dediğimiz şöhret sevdasıdır. İşte bu cüz'i, kısa, geçici hevesler için bazen koskoca bir milletin istikbali karartılır. Nesiller bu uğurda heder edilir. Ama bütün bunları yaparken hep geçerli mazeretler, türlü bahaneler, laf cambazlığı, kelime oyunları cepte saklıdır. Öte yandan destekleyici güç olan medya silahı, yargı sopası da hazırdır. İktidarın verdiği bu güce yaslanarak yerde yatan zavallı tekmelenir, hakkını arayamayanların hakkı itinayla yenir, çok düşünen muhalif varsa şayet derhal bir bahaneyle zindanlara gönderilir. Bu güce secde etmeyenlerin itibarı yerle bir edilir. Hazreti Musa hayatı boyunca bu güce karşı savaşmıştır. Yunus suresindeki ifadesinde adeta bir serzenişte bulunur. Rabbimiz, Firavun'a ve yandaşlarına bu dünya servetini ve zinetini insanları senin yolundan alıkoysunlar, delalete, düşmanlığa sürüklensinler diye mi verdin? Bu büyük nebi de biliyor ama Firavun nefsini şeytana öylesine kaptırmış ki Allah'ın lütfedip kendisiyle imtihan ettiği o gücü despotizmin emrine vermiş. Ayetin devamında bu şanlı nebi, Allah'ım onların o çok sevdikleri mallarını talan et, dünya sevgisiyle dolu kalplerini öyle şiddetli sık ki o acı azaba girmedikçe onlar imana gelmeyecekler şeklinde duada bulunur. Demek ki güç ve kudretine bel bağlayan Firavun'un akıllanmaya niyeti olmadığını ve insanları saptırmaya devam edeceğini anladı. Musa ve Harun peygamberlere ilahi cevap çok gecikmez. Allah ikinizin de duasını kabul etti ve buyurdu. Sizler doğru hareketinize devam edin ve kendini bilmeyenlerin, hakkı hakikati gözetmeyenlerin yoluna uymayın.
Kur'an-ı Kerim yine aynı surede Firavun karşısında ezilen müminler için tevekkülü tavsiye eder. Yunus suresinde inananlara namaz tavsiye edilir ve inananlar Yüce Yaradan tarafından müjdelenir. Demek ki inanarak istikamet üzere Rabbine yönelenler, sabır, tevekkül ve güzel ahlakla yoluna devam edenler ileride pek güzel haberlerle sevinecekler. Yani Cenab-ı Hak onlara değişik yollarla yardım edip lütuflarda bulunacak ve hak dostlarını bu güç, engebeli, bir o kadar da zor yollardan kurtaracak ve sahili selamete ulaştıracaktır. Dolayısıyla müminler asla ümitsizliğe düşmemelidirler. Yusuf suresindeki 87. ayet ne diyor biliyor musunuz? Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafir topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Demek ki ümitsizlik bir kafir sıfatı. Her zaman için hayata tutunacak sebepler bulmalı, etraf ne kadar karanlık olsa da ışığı aramak için yola koyulmalı. İlginçtir ki Yusuf suresinin 91. ayetinde de Yusuf'un kardeşlerinin yaptıkları hatadan pişman vaziyette suçlarını kabul ettikleri anlatılır. 93. ayette gömleğinin babasına ulaştırılmasından bahseder. Yani öncekinde İsrailoğulları güzel bir yurda, sonrakinde ise Yakup aleyhisselam gözlerine ve oğluna kavuşur. Önce İsrailoğullarına bol rızıklı bir memleketin kapıları açılır, Yakup aleyhisselamın ise gözlerindeki perde. Yunus suresi 107. ayet kaderle çok alakalıdır. Yani insanın başına gelebilecek felaket veya nimetlerden bahseder ve adeta inananları teskin eder. Eğer Allah sana bir zarar dokunduracak olsa onu ondan başkası kaldıramaz. Eğer sana iyilik murad ederse onun bu ihsanını geri çevirebilecek yoktur. O ihsanını dilediği kuluna ulaştırır. Bediüzzaman da bu hakikati şöyle tefsir eder. Her şeyin anahtarı onun yanında. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Yusuf suresinin 107. ayeti ise inanmayanlara hitaben kıyametten bahseder. Onlar acaba başlarına herhangi bir felaketin gelmesinden yahut ansızın kıyametin kopmasından emin mi oldular? Bir önceki surede müminler teselli olurken sonrakinde ise inanmayanlar dehşete düşer. Sana ne vahyediliyorsa ona uy ve sabret ta ki Allah hükmünü icra etsin. O hüküm verenlerin en hayırlısıdır.
Rabbimiz Yusuf suresinde peygamberleri şöyle müjdeler. Sonunda peygamberler ümitlerini kesecek hale gelip yalanlandıklarını düşündükleri sırada onlara yardımımız geldi ve böylece dilediğimiz kullar kurtuluşa erdirildi. Azabımız ise günahkarlar topluluğundan geri çevrilmez. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde gücün altında ezilen peygamberler ve hakiki müminlere müjdeler verirken güç karşısında boyun eğip savrulanları da şiddetle ikaz eder. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.
1990'lı yıllardan günümüze kadar Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hem tefsir hem de meal okumalarında Yusuf Suresi ile ilgili yaptığı bütün açıklamalar bir kitapta toplandı ve Süreyya Kitap tarafından basıldı. Kitap, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yıllardır ders halkasında bulunmuş olan ve kendisinin de tensip ettiği bir heyet tarafından hazırlandı. Önce yapılan kayıtlar yazıya geçirildi, metinler bir araya getirilerek kompoze edildi. Gerekli editörlük çalışmalarının ardından Kur'an'ın Sihirli Ufku seri ismi ve Yusuf Suresi başlığıyla yayımlandı. Kitapta ayetlerle ilgili Hoca Efendi'nin doğrudan açıklamalarının yanı sıra kendisine sorulan soruların cevapları da yer alıyor. Yusuf Suresi tefsiri klasik bir tefsir çalışması değil. Eser, eskiden beri ulema arasında uygulana gelen farklı bir metotla, yani talebelerin ders esnasında not alması, açıklamaları kaydetmesi, daha sonra bunları kitaplaştırması şeklinde ortaya çıkmıştır. Bu çalışma, Hoca Efendi'ye ait bir tefsir serisinin ilk kitabı. Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf Peygamber'in sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın Sihirli Ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap www.süreyyakitap.com'da.